Arkadaşlar Umut açtı şimdi. Umut'a yeni oyuncakları aldık böyle. Süperman, Spiderman.
Ama bu sefer ben değil.
Şuradan çıkaralım böyle.
Ve ben ben
<gasps> Bakar mısınız? Şöyle şöyle çevir bakalım bana doğru.
ve
Hmm, çok güzelmiş. Hadi çıkar bakalım tek tek. Tanıt bakalım. Ben onların isimlerini bilmiyorum Umut, biliyor musun?
ama
Sen biliyor musun? Adı ne onun?
hayır. Örümcek adam.
Diğerini aç bakalım.
Hayır de oynuyor.
<laughs> Her yeri oynuyor mu?
Bilmiyorum, kafası da küçük süper kahraman.
Diğerini de çıkar bakalım.
Tamam. Ee.
Oo, onu hemen yırttı Umut. Çok güçlü olmuşsun Umut sen.
<laughs>
Onu hemen çıkarabildin değil mi?
Evet. Evet.
Nasıl güçlü oldun sen ya? Oo, bakar mısınız? Bunlar daha güzel sanki değil mi? <gasps> Süperman. Uçuyor Süperman. Uçsun bakalım.
Yuhu.
Uçuyor mu? Diğerini çıkar bakalım anneciğim.
İki.
Işığı nasıl yanıyor bir bakayım ben. Ver bakalım bana. Evet. <laughs> Işığını açtı Umut ama ben tam çekemedim.
Mı?
Evet. Bakar mısınız arkadaşlar? Işık, ışık saçıyor.
Ne?
Bu ne, nasıl ışık saçıyor? Bunun da düğmesi var böyle arkada galiba. Evet, bunu da böyle bastın. Bak bu da ışık saçıyor. Görüyor musun Umut?
Bu da. Niye oynamıyor bu?
Bakabilir miyim ona? Bu da bunun örümceği. Bu da Batman.
Bu şimdi şey bu yıkılıyor.
Evet. Şöyle sırayla dizelim arkadaşlar. Süper kahramanlarımız var böyle.
Burada kalktım.
Bu da Kaptan Minika'ymış. Diğerlerini de getir.
Bu da örümcek. Ee, burada da kimin bu?
Oh, o örümcek adamın galiba.
Hangi örümcek adam bu?
Evet. Ama o küçük örümcek adamın.
Evet.
Şu yerde var ya.
Spider Man. Bu örümcek adam.
Hı hı.
Anne.
Canım.
Oynayalım şimdi bu kasıyor.
Onun adı ne bebeğim? Onun adı ne?
Vulkan.
<laughs> Bu kat mı?
Adı Vulkan. Evet.
Evet. Onun adını Umut koydu galiba.
Evet. Ben biliyorum. Ve bunun adı.
Onun adı ne?
Çıkmıyor. Çıkardım.
Onun adı ne?
Şimdi bunu salona getirmedim.
Orada mı oynayalım?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz çıkardık böyle.
Örümcek kötülüğü.